Basında Twitter katili olarak bilinen Takahiro Shiraishi, kendisini yalnız ve çaresiz hisseden insanlara yardım edebilecek biri gibi tanıttı. Ama aslında onları ölümcül bir tuzağa çekti. Ağustos ve Ekim iki bin on yedi yılında Shiraishi dokuz kişiyi evine götürdü. Kurbanların çoğu genç kadındı. Yaşları on beş ila yirmi altı yaşlarında değişiyordu. Aralarında bir tek erkek vardı. O da kaybolan genç kadınlardan birinin erkek arkadaşıydı. Shiraishi evine gelen herkesi aynı yöntemle öldürüyordu. Boğarak. Cinayetlerden sonra cesetleri parçalara ayırıyor, soğutuculara yerleştiriyordu. otuz bir Ekim iki bin on yedide yirmi üç yaşındaki bir kadının kaybolması üzerine polis araştırma başlattı. Kadının son görüştüğü kişi Shiraishi'ydi. Polis kadının erkek arkadaşının yardımıyla Shiraishi'nin evine ulaştı. Kapı açıldığında karşılaşılan manzara Japonya tarihine geçecek kadar dehşet vericiydi. Evde farklı soğutucuların ve kutuların içinde insan kalıntıları bulundu. Shiraishi hemen tutuklandı.